Bugün soğanlarımızın başındayız. Otlanma başlamış. Çapa zamanı geldi. Çapa da yapacağız tabii ki ama ben öncesinde daha büyümüş olan, daha iri olan otları köküyle alma taraftarıyım. Tekrar çıkmaması adına. Biraz uğraştırıyor ama sonuç güzel oluyor. Böyle ıslak toprak olursa bu işlem daha kolay oluyor. Şöyle şöyle kökleriyle alıyorum. Daha sonra tekrar çıkmamaları için. Toprak kuru olursa kopuyor maalesef. O zaman tekrar büyüyorlar. Tekrar tekrar işlem gerektiriyor. Böyle kökleriyle alırsanız bir daha kolay kolay çıkmayacaktır. Ama güzel olmuş soğanlarımız, patateslerimiz bayağı büyümüşler. İşte bu ot sorunu çok ciddi. Bunun için çok yani sistem var ama biz henüz daha o aşamayı denemedik. Belki seneye. Çok da var. Yani aslında bunları böyle çıktığı anda görüp alsak daha az uğraş verecek ama işte bir anda çıkıveriyorlar. Hiç anlamıyorsunuz. Bütün bahçeniz <laughs> tamamen ot içinde olabiliyor. Böyle öbek öbek oluyorlar. Sarmaşık gibi özellikle uzuyorlar. Baya baya çıkıyor. Bakalım burada ne varmış. Ya otları alalım ki daha verimli olsun. Ben bunlarla uğraşmayı çok seviyorum. <laughs> Saatlerce burada böyle ot yolabilirim. Böyle büyük bir alanımız var. Otu alınacak. Bize kolay gelsin.